Şimdi komik olmak zorunda. Açlık sınırının altında artık. Yani asgari ücret, belirlenecek olan asgari ücret de 3 aşağı 5 yukarı belli. İşte 16-17 civarında olacak eline geçen net rakam asgari ücretle çalışanların, bunun üzerinde çıkılamayacak. Çıkmaları da mümkün değil. Anlatabildim mi? Yani neden mümkün değil? Asgari ücreti ne kadar artırırsak enflasyon da o kadar artacak. Ya bu garabeti yaşayan ülkemizden başka bir ülke ben düşünemiyorum. Yani asgari ücreti artırdığımız zaman normalde halkın refah seviyesinin artması lazım. Yani çalışanlara, sadece asgari ücretle çalışanlar değil, tüm çalışanların cebine ne kadar fazla para girerse o kadar fazla piyasada alışveriş yapacakları için piyasadaki sirkülasyon artmış olacak. Normal mantıkla bakarsak söylüyorum. Bu alışverişin neticesinde de ondan sonra para daha çok sirküle olacağı, dolaşacağı için ülkedeki istihdam artacak, vergi gelirleri artacak, her şey artacak. Normali bu. Ama bizde asgari ücrete zam yapıldığı zaman, ki daha zam haberi çıkmadan önce başlıyor zamlar, çıktıktan sonra da ücret cebe girmeden önce asgari ücrete %40 zam yapılacaksa çok net söyleyeyim, en az %60-70 her şeye zam gelecek. Bunu yaşayacağız, göreceğiz. Her zaman yaşıyoruz zaten. Ha, bunun önüne nasıl geçilir? Bu kafayla, bu mantıkla geçilemez. Şu anda bu sebepten dolayı asgari ücret komisyonuna yapılan, ondan sonra verilen talimatlar, Sayın Maliye Bakanımızın, Merkez Bankası Başkanımızın vesaire, yani ülkenin ekonomisini idare eden herkesin ondan sonra kafasındaki yapılanma şu. Yani ne kadar az zam yaparsak asgari ücrete enflasyon da o kadar az olacağı için bunu minimize edelim. Bu kafayla gidiliyor. Ne yapacağız peki? Şimdi asgari ücreti özel sektör ödediği için, yani devlet asgari ücret ödemiyor kimseye. Asgari ücrette devlet memuru ya da devlet işçisi yok. Zaten devletin ödediği paradan dolayı bir enflasyon da olmaz. Ancak özel sektörün ödediği asgari ücretten dolayı bir artış olacaktır. Bunun önüne geçmenin tek yolu devletin ondan sonra asgari ücreti olabildiği kadar yüksek belirleyip kendisini sübvanse etmesidir. Ha bu zaman bunu yaptığımız zaman 1 lira dahi, yani %1 dahi enflasyonist etki yapmaz. Şu anda asgari ücret ne kadar? 11.400 lira. Şimdi işveren yine 11.400 lira ödemeye devam etse, devlet de dese ki bir o kadar da ben veriyorum. 23.000 lira ödeyeceğiz. Bu enflasyon etkisi yapar mı? Yapmaz. Yani yaptırmaya kalkana da en ağır cezayı verirsin. Niye? Ürettiği malın ya da emeğin ondan sonra artmasına sebebiyet veren bir katkı olmamış olacak.
Bunu yapacak devlet işte gerçek anlamda sosyal devlettir. Bunu yapmadığımız müddetçe biz aynı şeyi tekrar edip duracağız. Bir kısır döngü içinde yaşayacağız. Zaten Maliye Bakanımız da söylüyor. Ya asgari ücreti artıracağız ama enflasyon da artacak diyor. Ya bu kafa olabilir mi? Bu kafa ülkeyi idare ediyor. Siz Avrupa'nın herhangi bir ülkesinde, Amerika'da, bak yanımızdaki Rusya'da, onu geçin Suriye'de, Gürcistan'da, komşuyuz burada. Ücret arttı diye enflasyonun arttığını duydunuz mu, gördünüz mü? Görmemişsinizdir. Olmaz böyle bir şey. Anlatabildim mi? Niye? Sistem ona göre adapte olmuştur, ona göre kurgulanmıştır. Bizim de bunun önüne geçebilmemiz için yapmak zorunda olduğumuz şey mutlaka ve mutlaka vatandaşımızın cebine para girecek bir modeli. Yani ona tüketim kabiliyeti kazandıracak bir model. Yani milli ekonomi modelini Profesör Doktor Haydar Başbey'in ortaya koyduğu milli ekonomi modelini hayata geçirmek zorundayız. Eninde sonunda bu noktaya geleceğiz ama kafamızı vura vura, sürüne sürüne gelmesek keşke.